Kimya Kütüphanesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sıvı çözeltilerle ilgili bir video ile daha yayındayız. Bu videoda molarite ile ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. İlk örneğimiz şu şekilde: sıfır virgül sıfır bir mol baryum fosfat katısıyla oluşturulan beş yüz mililitre çözeltide baryum ve fosfat iyonları derişimi hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bana bakın, molü vermiş, hacmi vermiş. Hemen molaritesini bulayım. Molarite eşittir M bölü V'den sıfır virgül sıfır bir mol çözünen madde, hacmi de sıfır virgül beş litreymiş. Buradan arkadaşlar sıfır virgül sıfır iki molar bulunur bu çözeltinin derişimi. E, baryum fosfat nasıl iyonlarına ayrışır? Bakın şu şekilde attım ikiyi yukarı artı iki, attım üçü yukarı eksi üç. Demek ki baryum artı iki ve fosfat eksi üç şeklinde iyonlarına ayrışmış bu madde. Ee, üç tane baryum var. Katsayısını üç aldım. iki tane fosfat var. Katsayısını iki aldım. Hemen e, baş katsayılarını buldum. <clears throat> E zaten bu sıfır virgül sıfır iki molar olduğunda bulmuştum. bire sıfır virgül sıfır iki molar gelirse üçe sıfır virgül sıfır altı molar gelir. ikiye ise sıfır virgül sıfır dört molar gelir diyorum. Doğru cevabım C. Bir başka örnek. Toplam iyon derişimi sıfır virgül sekiz molar olan beş yüz mililitre alüminyum bromür çözeltisinde kaç mol alüminyum bromür çözülmüştür diyor. Arkadaşlar toplam iyon derişimini verdiğine göre bana hemen ne yapacağım yine? Alüminyum bromürü iyonlarına ayrıştıracağım. E, alüminyum artı üç, şu üçü attım hemen yukarı. Bromda ne oldu? Eksi oldu. Kaç tane brom var? üç tane brom var. Şu şekilde koydum. Toplam iyon derişimi sıfır virgül sekiz molarmış. Şimdi ben buna x molar dersem bakın bir katsayıyla x dedim. Bir katsayıyla yine x oldu. üç katsayıyla üç x oldu. Toplam dört x ne oldu arkadaşlar? sıfır virgül sekiz molar oldu. X buradan ne bulunur? sıfır virgül iki molar bulunur. E, çözeltinin derişimini biliyorum. Hacmini de biliyorum. Artık molarite eşittir M bölü V'den mol sayısını bulabilirim. Derişim sıfır virgül iki, e, mol sayısı N, hacim de sıfır virgül beş dediğim anda N eşittir sıfır virgül bir mol bulunur. Yani bu çözeltide sıfır virgül bir mol alüminyum bromür çözünmüş. Doğru cevap A. Bir diğer örneğimiz sıfır virgül üç molar üç yüz mililitre sodyum nitrat çözeltisiyle sıfır virgül iki molar iki yüz mililitre sodyum nitrat çözeltisi karıştırılıp üzerine beş yüz mililitre saf su ilave ediliyormuş. Son çözeltinin derişimini soruyor. Arkadaşlar bakın bunların ikisi de sodyum nitrat, sıkıntımız yok. O zaman ne yapacağız? M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki çözeltilerin karıştırılması formülünü kullanacağız. M son çarpı V son. Yani ilk çözeltinin derişimi sıfır virgül üç, hacmi sıfır virgül üç litre üç yüz mililitre. İkincisi sıfır virgül iki molar iki yüz mililitre sıfır virgül iki litre. M son çarpı, şimdi bakın üç yüz mililitre burada var. iki yüz mililitre de bunu karıştırdım beş yüz. E beş yüz de su ekledim. Son çözeltim bir litre oldu. E geldi burası sıfır virgül sıfır dokuz artı sıfır virgül sıfır dört de bu geldi. M son çarpı birden M son ne çıkar arkadaşlar? sıfır virgül on üç molar çıkar. Doğru cevap B. Bir başka örneğimiz. X S O dört katısının T, T derecede bir miktar suda tamamen çözünmesiyle sıfır virgül yirmi beş molar iki litre çözelti elde ediliyor. Çözünen X S O dört katısı altmış gram olduğuna göre X'in mol kütlesi kaç gramdır diyor. Yine molarite var, hacim var elimde. Hemen mol sayısını bulayım. sıfır virgül yirmi beş molar M bölü ikiden. Bu arkadaşlar sıfır virgül beş molar, mol çözünen madde varmış. E o zaman sıfır virgül beş mol X S O dört altmış gram değil midir? O zaman bir molü kaç gramdır derim. bir molünü de buradan yüz yirmi gram bulurum arkadaşlar. Demek ki X S O dört yüz yirmi ise bir tane X, bir tane kükürt, üç tane pardon dört tane oksijen ne oldu? yüz yirmi oldu. E zaten kükürt vermiş bakın bana otuz iki. Oksijen de vermiş on altı diye. O zaman X buradan yirmi dört bulunur arkadaşlar. Doğru cevap B'ymiş. Bir başka örneğimiz. Kütlece yüzde kırklık yoğunluğu sıfır virgül dokuz gram bölü mililitre olan yüz mililitre sodyum hidroksit sulu çözeltisinde kaç mol sodyum hidroksit çözülmüştür diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Kütlece yüzde derişim verilmiş. Yoğunluk da verilmiş. O zaman formülümüz vardı. Molarite eşittir kütlece yüzde derişim çarpı yoğunluk çarpı on bölü M A formülümüz vardı. E, kütlece yüzde derişimimiz yüzde kırk. Yoğunluğu sıfır virgül dokuz e, çarpı on. Bunun mol kütlesi de sodyum hidroksitin yirmi üç, on altı daha otuz dokuz, bir daha kırk gram. Şunlar gitti arkadaşlar. Bu çözelti dokuz molarlık bir çözeltiymiş. E, hacmi de belli. Ben bunun molünü bulabilirim. Molarite eşittir M bölü V'den. dokuz molar eşittir M bölü. Hacmi de sıfır virgül bir litre. O zaman N eşittir sıfır virgül dokuz mol bulunur. Burada çözünmüş madde, doğru cevap B olur. Bir başka örnek. sıfır virgül iki molar iki litre alüminyum klorür çözeltisiyle sıfır virgül beş molar üç litre kalsiyum klorür çözeltisi karıştırılırsa hangileri doğru olur diyor.
Şimdi arkadaşlar bakın verilenleri şuraya bir yazayım. sıfır virgül iki molar iki litre alüminyum klorür çözeltim var. sıfır virgül beş molar üç litre kalsiyum klorür çözeltim var. Bütün iyonların derişimlerini istiyor. Şimdi alüminyum için önce yapalım. Alüminyum sadece bu çözeltide var. O zaman başlangıç derişimi sıfır virgül iki, yani şu formülü kullanacağım aslında. Sadece bir çözeltide olduğu için sanki seyreltilmiş gibi, yani başlangıçtaki çözünün mol, bu çözünenin mol sayısıyla sondaki çözünenin mol sayısı eşit olacak. Yani başlangıçta çözeltide sıfır virgül iki molar alüminyum var. Hacmi de iki litre. Sondaki çözeltide bilmiyorum ama son çözeltide bakın iki litre, üç litre daha toplam hacim beş litre. O zaman buradan alüminyum derişimi sıfır virgül sıfır sekiz molar gelir. Aynı şeyi kalsiyum artı iki için de yapayım. O da bir tane çözeltide var sadece burada. E başlangıç derişimi kaçmış? sıfır virgül beş molarmış. Hacmi de üç litre. Son çözeltimin derişimi bilmiyorum. Hacmi beş litre. Buradan son çözeltimin derişimi de arkadaşlar kalsiyum derişimi sıfır virgül üç molarmış. Şimdi geldim klora. Klor hem burada var arkadaşlar hem de burada var. O zaman çözeltilerin karıştırılması formülünü uygulayacağım. Yani M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki eşittir M son çarpı V son diyeceğim. Başlangıç çözeltisi sıfır virgül iki molar iki litre ve kaç tane klor var? üç tane çarpı üç. Bunu da unutmuyoruz. İkinci çözelti sıfır virgül beş molar üç litre ve kaç tane klor var? iki tane. Son çözeltimin derişimi bilmiyorum. Son hacim beş litre. Buradan bir virgül iki artı üç eşittir M son çarpı beş. M son buradan arkadaşlar dört virgül iki bölü beşten sıfır virgül seksen dört molar çıkar. Yani klorun derişimi de sıfır virgül seksen dört molarmış. O zaman alüminyum derişimini sıfır virgül sıfır sekiz bulduk. Kalsiyum derişimini sıfır virgül üç bulduk. Ama klor derişimini biz sıfır virgül seksen dört molar bulduk. O zaman bu sorunun doğru cevabı B oldu. sıfır virgül iki molar yüz mililitre magnezyum klorür çözeltisine hangileri eklenirse klor eksi iyon derişimi artar diyor. Şimdi arkadaşlar burada uzun uzun hesap yapmaya gerek yok. Kolay yöntemi var. Bakın burada sıfır virgül iki çarpı ikiden başlangıçta sıfır virgül dört molar klor eksi yok mu? E benim eklediğim çözeltilerden birinde klor derişimi sıfır virgül dörtten fazlaysa o çözelti buna eklendiğinde klor derişimi artacaktır. Bakın birinci çözeltide sıfır virgül dört çarpı birden sıfır virgül dört molar klor var. Bu iki çözeltiyi hangi oranlarda karıştırırsanız karıştırın derişim değişmeyecektir arkadaşlar. O yüzden birincisi olmaz. İkincisinde sıfır virgül beş çarpı birden sıfır virgül beş molar klor eksi var. E, bizde başlangıçta sıfır virgül dört molar vardı. Demek ki sıfır virgül dört üzerine sıfır virgül beş eklersem klor derişimim artar. Üçüncüye geldim. sıfır virgül on beş çarpı üçten burada da sıfır virgül kırk beş molar klor var. E, başlangıçta sıfır virgül dört molar vardı. Eklersem yine klor derişimi artar. Bakın hiç doğru düzgün işlem yapmadan küçük işlemlerle bu soruyu hallettik. Bu şekilde bakacağız. Çünkü dediğim gibi derişim her zaman bunun tadı gibi düşünün. Mesela iki aynı tattaki şekerli suyu karıştırırsanız tat değişmez tabii ki. Mesela birinci çözeltide bizim çözeltimizde sıfır virgül dört molar klor eksi vardı. E, birinci çözeltide de sıfır virgül dört molar klor eksi var. O zaman bunları karıştırırsak klor eksi derişimi değişmez yani. sıfır virgül beş molar yüz mililitre sodyum bromür sulu çözeltisine hacim değiştirilmeden bir miktar kalsiyum bromür katısı eklenince brom iyonları derişimi sıfır virgül yedi molar olmaktaymış. Eklenen kalsiyum bromür, bromür katısı kaç molar, kaç gramdır diyor. Şimdi elimde sıfır virgül beş molar yüz mililitre sodyum bromür var. Burada arkadaşlar bakın bir tane klor var. O zaman bunun mol sayısını bulursam direkt klorun mol sayısını bulmuş olacağım. Yani sıfır virgül beş eşittir M bölü sıfır virgül birden bizim mol sayımız burada, bromun mol sayısı da sıfır virgül sıfır beş molmuş. Bir tane brom var çünkü içinde. Sonra ben buraya kalsiyum bromürü eklemişim. Ne olmuş brom derişimi? sıfır virgül yedi molar olmuş. E onun da hacmini, şey, molünü bulayım. Molarite eşittir M bölü V'den zaten hacim değişmeden diyor. E sıfır virgül yedi idi. M bölü hacim de sıfır virgül bir litre. Bu sefer sıfır virgül sıfır yedi mol kalsiyum bromür, pardon, e, brom derişimi sıfır virgül, bromun mol sayısı sıfır virgül sıfır yedi mol oldu. Demek ki eklediğim brom sıfır virgül sıfır iki molar brom eklemişim. Yalnız kalsiyum bromür bakın arkadaşlar sodyum bromür gibi değil. İçinde iki tane brom var. O yüzden burada eklediğim sıfır virgül sıfır iki mol, mol brom sıfır virgül sıfır bir mol kalsiyum bromürden gelmiştir. Yani şuraya yapayım arkadaşlar. O zaman bir mol kalsiyum bromür iki yüz gramsa bakın alttan hesaplayın. seksen artı seksen yüz altmış kırk daha iki yüz. sıfır virgül sıfır bir molü kaç gramdır derim. Demek ki iki gram kalsiyum bromür ekleyince bu iş oluyormuş arkadaşlar. Bir başka örneğimiz. iki litre saf suda kalsiyum klorür katısının tamamen çözülmesiyle oluşan çözeltide kalsiyum iyon derişimini gösteren grafik yukarıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor.
Şimdi benim çözeltim kalsiyum klorür. Hemen iyonlarını ayrıştırayım. Kalsiyum artı iki, iki tane klor eksi. E, kalsiyum derişimi de belli. sıfır virgül altı molar. E, bire sıfır virgül altı gelirse ikiye bir nokta iki molar gelir. bire yine sıfır virgül altı molar gelir arkadaşlar. Demek ki bunların derişimi böyleymiş. Bakın iki litre saf sudaymış. Mesela kalsiyum klorürün ben buradan molarite eşittir M bölü V'den molünü de bulabilirim. sıfır virgül altı molarmış derişimi. Bunu kim için yapıyorum? Kalsiyum klorür için. M bölü hacimde iki litre, N eşittir bir virgül iki mol kalsiyum klorür varmış. Demek ki bu bir virgül iki molmuş. E bire bir virgül iki gelirse bire yine bir virgül iki, ikiye de iki virgül dört mol gelir. Gelelim sorumuza. Çözeltide iki virgül dört mol klor eksi iyonu bulunur diyor. Evet. Toplam iyon derişimi sıfır virgül altı, bir nokta iki daha bir nokta sekiz molar. Evet. Çözeltide bir nokta iki mol kalsiyum klorür katısı çözülmüştür diyor. O da doğruymuş. Doğru cevabımız E'ymiş deriz. yüz mililitre sodyum klorür çözeltisine dört molar potasyum klorür çözeltisi eklenmesi sonucunda sodyum iyon derişimindeki değişimi gösteren grafik yukarıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar olayı bir görselleştirelim. Şimdi benim elimde bir sodyum klorür çözeltisi var. Hacmini biliyorum yüz mililitre. Derişimini bilmiyorum ama bunun üzerine başka bir kaptan dört molarlık K C L eklenmiş. Peki sodyum derişimi başlangıçta iki molar ya, demek ki bu aslında iki molarlık bir çözeltiymiş. Peki sonra bir molara düştü. Ne oldu? Hacim yarılandı. Pardon, derişim yarılandı. E, derişimin yarıya inmesi için hacmin iki katına çıkması lazım. O zaman benim bu çözeltim yüz mililitre ise bu çözeltimin de yüz mililitre olması lazım. O zaman bakın son durumda tüm iyonların derişimini bulalım. Zaten sodyum artı bir molar verilmiş bize son durumda. Peki potasyum ne olacak? Potasyum yine eşit hacimde karıştırıldığına göre derişim yarıya inecek. Başlangıç derişim dört molardı. Artık iki molar olacak. Klora geldim. Bakın iki molar burada var. dört molar da burada var. altı molar. E çözelti hacmi iki katına çıktı. O zaman klor derişimde sonda üç molar oldu arkadaşlar. Geldim soruya. Eklenen potasyum klorür çözeltisi yüz mililitre. Son durumda potasyum artı derişimi sodyum artı derişiminden fazla bakın. iki molar, bir molar. Son durumda klor eksi iyonları derişimi dört molardan fazla olamaz. Zaten üç molar bulduk. Zaten iki molarlık bir çözeltiye dört molar eklersek arkadaşlar derişim aradaki e, arası kadar olacak. Yani iki ile dördün arası kadar olacak. Tabi burada birer tane klor bulunduğu için böyle. İkişer üçer tane olursa işler değişebilir. O yüzden doğru cevabımız B dedik arkadaşlar. Evet, bir soru çözümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olun, daha videolar gelecek. Kendinize iyi bakın.